<clears throat> Arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün güzel bir gün. Bugün günlerden Perşembe. Üzerimizde güzel bir güneş var. Gayet her şey mükemmel. Sabah erkenden kalktık. İşimizin başına geldik. Kahvaltımızı yaptık. Bahisleri de dün çıkartmıştım. <clears throat> Fazla zaman geçirmeden bunları sizinle ulaştırmak istiyorum. Bu arada emeğe saygı diyerekten kanala abone değilseniz abone olun. Abone olduysanız da bildirimleri açın. Bildirimleri açtıysanız da bir zahmet lütfen beğenin arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi bahislerimiz bunlar arkadaşlar. Tek tek böyle yavaş yavaş sizlerin kafasını döndürmeden göstermek istiyorum. Bazen kusura bakmayın, çok fazla hızlı çevirebiliyorum. Bunun nedeni ise tamamıyla istem dışı arkadaşlar. Bilginiz olsun, kasıtlı olan herhangi bir şey yok. Yavaş yavaş gösteriyorum. Tek tek yazmak isterim ama inanın ki bunun için bir vaktim yok. Ben bu bahisleri ve videoyu çekene kadar bazen mücadele ediyorum. Şu saatte edeyim, bu saatte edeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım diye. Yani kolay değil arkadaşlar. Gerçekten siz şöyle zannediyor. Bazı arkadaşlar, herkes değil de yani birçok arkadaş şöyle zannediyor. Ya şimdi biz kamera arkasındayız. Yüzümüzü göstermiyoruz. Zaten ileriki zamanlarda da canlı yayınlarda açacağım. Yüzümü de göstereceğim. Ben yüzümü göstermekten de herhangi bir şekilde kuşku duymuyorum. Sıkıntı yok yani. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunu da göstereceğim sizlere. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani kamera arkasında ve kamera önünde olmaktan hiçbir farkı yok. Bunu da söylemiş olayım. Ve özellikle bizim yaptığımız iş, yani benim kendi vicdani olarak düşündüğüm iş. Yani sonuçta sizler bize güvenip oynamış olduğumuz, yani tercih etmiş olduğumuz bahisleri oynayıp para yatırıyorsunuz ve yeri geliyor para kazanıyorsunuz, yeri geliyor kaybediyorsunuz. Bunun için de vicdanı olan insan zaten ne olur ister istemez biraz gerçekten düşünür. Ben de gerçekten yeri geliyor <clears throat> iddiayı kazandırdığım zaman seviniyorum ve kaybettirdiğim zaman da inanın üzülen bir insanım. Bunu da hiç kuşkunuz olmasın. Zaten beni yıllardır da tanıyan arkadaşlar da var. Aranızda Telegram grubunu kurduğum zaman yaklaşık 2 kişiyle başladık. 2 kişiyle başladık derken yani 2 kişi gelmişti, 3 kişi gelmişti, 5 kişi gelmişti. Telegram'da şimdi 900 kişiye yakın insan var. Ücretsiz bahis vermeye devam ediyorum. Herhangi bir şekilde VIP grubum herhangi bir site altında şuraya yatırın, buraya yatırın, ben size canlı bahis vereceğim de demiyorum. Ortaya paylaşıyorum. Sadece güvendiğim bahisleri veriyorum. Linkini bırakıyorum. İsteyenler oynasın, isteyenler ise oynamasın. Herhangi bir şekilde zorunluluk yapmıyorum. Ve özellikle sizlere bu kanalda, yani YouTube kanalında sizlere ne veriyoruz arkadaşlar? Dünya bahisinde ulaşabileceğiniz bahisleri veriyoruz. Yani nesine kanalları, herkesin ulaşabileceği bahis siteleri arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi gelelim dün ne paylaşmıştık. Bunu da Hassasiyet olarak göstereceğim. Bu arada bugün 17 bahis paylaşmışım, bilginiz olsun. Dün 14 tane bahis paylaştım. 1, 2, 3, 4, 5, sanırım 6 tane kaybedenimiz var. Ve görmüş olduğunuz gibi 9 tane de kazanımız var. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Yani en sonki kaybeden maçımız 0-0 kaybetti. Bu maçı emin olun ki 3.5 üstü bile giren insanlar vardır. Uzatmada 2-0 bitmiş yani. Komedi gibi ya. Bunlar dünyayı yatırabilmek için böyle uğraşan insanlar. Tigre maçında 1-3 puan alacağını düşündüm ama gel gelelim karşılıklı golle bitti. Fero maçında da aynı şekilde misli 1 diye geçtik ama nasip olmadı. 2.5 üst dediğimiz ve Teyan maçında da görmüş olduğunuz 2-0'da kaldı. İlk yarı 0 dediğimiz bahiste de İsveç maçında İsveç hızlı başladı ve maçı da kazanmayı bildi. Dün izlemişsinizdir Portekiz maçında yani inanın maç bitmesin diye dua ettim. Yani o kadar güzel bahis yani maç geçti ki yani kendimi kaptırmışım, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Pozisyonları olan işte aradığımız Türkiye bahisi, yani Türkiye'nin oynamış olacağı futbolda ama nasip işte arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir zaman geçirdik. Umarım ki hemen bitmez, onu da söylemiş olayım. Dünkü ikili 2.0 olarak vermiş olduğum kuponumuz da buydu. Bunu canlıdan oynayan arkadaşlar da oldu. Tebrik teşekkür ettiler abi böyle böyle tek geçtik diye. Kimisi kupon olarak tercih eden arkadaşlar vardı. Martingale sistemine uygun. Bugün gene kuponlar paylaşacağım sizlere, bilginiz olsun. Yani Telegram grubunda da iki tane kupon paylaşmayı düşünüyorum. İsteyenler oradan da beni tercih edebilir. Bugünkü vereceğim ilk kuponumu da böyle göstereyim. Biraz gece başlayacak ama isteyenler de tercih edebilir. 2.16 gibi bir oranımız var. Bunu Telegram grubunda da paylaşacağım. Ekstradan iki tane daha bir kupon paylaşabilirim. O yüzden de biraz analiz yapmam lazım arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderi beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.